8. soruyla devam edelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki tane orantı vermiş ve o orantı sabitleri birbirinin aynısı. O halde şöyle olmak zorunda. X'e önündeki sayı kaçsa y'nin önündeki sayı da o olmalı. Yani n eksi 2 3 olmalı. Buradan n'yi 5 bulacağız. Aynı mantıkla a'nın önündeki sayı kaçsa b'nin önündeki sayı da aynısı olmalı. Demek ki m eksi 1 de 6 olacağından m'yi de 7 olarak bulacağız. M ile n'nin toplamı 12 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar x ile y'nin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz orantı ne olmalı arkadaşlar? 6 olmuş. Üçgen 6'ya dönmüş. Demek ki 2 katına çıkmış. Bu şu anlama gelir. X ve y'nin önündeki sayılar bu sefer birbirine eşit değil. Oranları 2 olmalı. Yani biz buradan x'i 11. Aynı şekilde 4 bölü y artı 1'in 2 olmasından dolayı y'yi 1 olarak bulur ve x artı y toplamının 12 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Geçelim 10. sorumuza. Şimdi 10. sorumuzda ne var? Verilen bilgilere göre bir eşitlik daha verilmiş bize. Bu eşitliğe göre d kaçtır diyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar x'li kısmı 5 ile çarpmış. A'lıyı eksi 2 ile C'liyi 3 ile çarpmış. Burada ufak bir hata olmuş arkadaşlar. Şu C olmalı. O halde aynı ifadeyi aşağıda da yapsaydık, yani bunu 5 ile, bunu eksi 2 ile, bunu 3 ile çarpsaydık yukarıda 20 oluştuğu için aşağıda 30 olmalı. Yani biz buradan 5y eksi 2b artı 3d'nin 30 olduğunu söyleyecektik. 5y eksi 2b bize 6 olarak verildiği için 3d'nin 24 olması gerekir. O halde d 8 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Şurada ufak bir hata olmuş, onu düzeltelim. 11. sorumuza bakalım. Verilenlere göre x, y, z toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini şu şekilde toplasak. Yine orantı sabitimiz 7 bölü 3 olacak. Dikkat ederseniz burada 5x var. 2, 4, 5y var ve 5z var. Yani 5 parantezinde x artı y artı z oldu. Bölü aşağıda ne var? Hemen inceleyelim. Bakalım neyimiz varmış. Y, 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 3 tane Y var. 3 tane Z var ve 3 tane X var. Yani 3 tane X artı Y artı Z var. Bir de eksi 6'mız var arkadaşlar. Bu 7 bölü 3'müş. Ben X artı Y artı Z'ye K desem şöyle içler dışlar çarpımı yapsak 15K eşittir 21K Eksi 42. 42 buradan 6K. K 7 olarak bulunacak. Yani aradığımız cevap Adana şıkkı olmalıymış arkadaşlar. Geçelim 12. sorumuza. Şimdi 12. sorumuzda bizden ne isteniyor? Yine bir eşitlik var. Gördüğünüz gibi B kaçtır demiş. Şimdi bunu elde edebilmek için ne yapmamız lazım? İlk önce onu düşünelim. B'yi bulmak için bir kere x'lerden ve a'lardan kurtulmamız gerekiyor. Şimdi x'ten kurtulmak için arkadaşlar bunu eksi 3 ile çarptık. Yukarıda eksi 3 ile çarptık. Şimdi eksi 5a oldu. Artı 5a var. Eksi 3x var. Artı 3x var. Yani bir de bunları gider şöyle toplarsak üstler üst tarafla altlar alt tarafla toplanırsa yine 7'yi verecek. 3x'ler gitti. Y'ler gitti. Gördüğünüz gibi aşağıda sadece 6 kaldı. Eksi 5a artı 5a birbirini götürdü. Yukarıda da gördüğünüz gibi 2b artı b'den 3b kaldı ki bu ifade yine 7'ye eşit. Bunlar sadeleşirse b'yi 14 olarak buluruz arkadaşlar. Geçtik 13. sorumuza. Yukarıda bir yayıncının yayını ile ilgili düşündüğü iki sloganın bir kısmı gözükmemektedir diyor. Bu sloganların ikisinde de görünmeyen kısımdaki sesli harf sayısının sessiz harf sayısına oranı eşittir diyor. Şimdi buna göre bu yayın evinin sloganları hangileri olabilir diye sormuş. Şimdi sesli ve sessiz sayılarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sessiz var. Sesli olmayan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de sesli var. Birincide. İkinciyi sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 sessiz, sesli olmayan, 14 tane sesli olan olacak. Bunu sayarsak arkadaşlar 21 sessiz, 14 sesli olacak. 21 tane sesi olmayan, 14 tane sesi olan. Aynı mantıkla bunu da sayarsak 13 tane sesi olmayan, 10 tane de sesli olan. Şimdi diyor ki sesli harf sayısının sessiz harf sayısına oranı eşittir. Dikkat ederseniz 9 bölü 6 3 bölü 2, 21 bölü 14 de 3 bölü 2 olduğundan cevap 1 ve 3 olmalıdır arkadaşlar. Geçtik 14. sorumuza. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. A aslında 2B'ye, C de aslında 2D'ye eşitmiş. O halde bizden ne istiyor? A'nın karesi. A'nın karesi dedi mi ne olur? 4 tane B'nin karesi. Artı C'nin kübü dedi. O zaman 8 tane D'nin kübü oldu. Bölü B kare artı 2D küp. Dikkat ederseniz aşağıyı 4 ile çarpınca yukarıyı verdiği için bu oran 4 olarak bulunacaktır.